Sonra işte e, galiba beşinci doğum günümden böyle birkaç gün sonraydı. Annem bana çok güzel bir elbise almıştı. Kırmızı benim en çok sevdiğim elbiseydi o. Fırfırlı fırfırlı bir elbiseydi böyle. Altına beyaz çoraplar giyiyordum. Takımdı böyle ayakkabılarımın tokalarıyla. Ayakkabımın, ayakkabımın tokalarıyla beraber şeydi. Takımdı böyle buralarından böyle askıları vardı. Ama ben o elbiseyi nasıl seviyorum, nasıl seviyorum. Hiç böyle üzerimden çıkarmak gelmiyor içimden. Sürekli o elbiseyi giymek istiyorum. İlk zamanlar böyle giyiyorum, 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 giyiyorum. Böyle sokağa çıkarken de onu giyiyorum. Sokağa çıkarken sonra annem dedi sokağa çıkarken bari giyme kızım bunu dedi. Sonra ben böyle gizli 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 o elbiseyi giyiyorum. O kadar seviyorum yani. Annem sonra sokağa çıkarken de giymemem için onu saklıyor. Ben gidiyorum öyle bir yerlerden buluyorum, buluyorum. Ondan sonra tekrardan giyiyorum onları. Sonra artık elbise o kadar eskidi ki böyle bana küçük gelmeye başladı. Bayağı içine zor sığıyorum. Epredi kumaşı falan. <laughs> Annem ondan sonra bana bir kızdı. Ben sonra bir gün, ben bir gün sokağa dışarı çıkmıştım. Bir geldim. Annem almış onu, taş bezi yapmış. Kumunun içinde. Bütün o çamaşır sularının içine sokup sokup çıkartıp çıkartıp sıkıp sıkıp bütün... Bütün taşları, taşları silerken gördüm o elbiseyle. Bütün taşları siliyordu bütün pis tozlarla beraber. Benim bütün çocukluk anılarımı belki ben çocuklarıma saklayacağım. Belki to torun, torunlarıma kalacak elbiselerin hepsi. Bütün evi onunla beraber sıktı sıktı sildi.
Anlıyorum Zeynep Hanım da ben asıl soruma gelmek istiyorum. Ozan Bey'le günlük işleri nasıl paylaşıyorsunuz aranızda?
Aynı soruyu sorma bari. Doktor bu soruya geç baştan anlatıyor. Tamam, tamam.
Asabım bozulduğu için çok özür dilerim.